Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz final etmesin diyenler kanala abone olmayı unutmasın. Herkes Ayla'nın öleceğini düşünüyor olsa da Ayla ölmeyecektir. Gökhan yaptıklarını artık gizleyemeyecektir ve hapis cezası alacaktır. Ancak bundan önce Berk ile karşılaşan Gökhan yumruğu yiyecektir. Nebahat ise artık bıkmıştır ve Akif'in peşini bırakmayı planlar. Şevval, hoşlandığı Orhan'dan uzaklaşmak için onu işinden kovacaktır. Ayaz, yakınlaştığı Gökçe'ye hislerini açıklayacaktır. Sarp, Cansu'nun kötü zamanlarında yanında olacaktır. Sizce Alya ameliyatı atlatabilecek mi? Ömer, araba kazasından sağ salim kurtulacaktır. Ancak Sarp, bu olaydan yaralı olarak kurtulacak. Fatma Nine, zengin olabilmek için yine çeşitli oyunlar oynayacaktır. Süsen için üzgünüz çünkü evlenmeden dizi final yapacaktır. Eğer Alya'nın ölmesini istemeyenler kanalımıza abone olarak tepkilerini göstersinler. Ve videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.